Evet arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'da yani Minecraft hile yapacağız. Modsuz bir hile yapacağız arkadaşlar. Bunun için Minecraft'ımıza hemen giriyoruz arkadaşlar. Biraz bekliyoruz ve Minecraft'ımıza girdiğimizde arkadaşlar Play'e tıklayarak New oda açıyoruz. Ama odamıza adımızı yazacağız buraya. Benim adım Doğan olduğu için ben buraya Doğan yazacağım. Advanced'e tıklayarak C'de buraya arkadaşlar modsuz ev hilesi yapacağımız için 9 9 9 yazacağız. Ve arkadaşlar burada Infinite diye bir yazı var. Burada da Creative diye yazı var. Bu şekil kararak başlatacağız arkadaşlar odamızı. Ve arkadaşlar gidiyoruz. Odamızda arkadaşlar altta bir ev var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evlerimize daha arkadaşlar. Şu ev bakalım ilk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar modsuz çok güzel kendileri döşenmiş bir ev hilemiz hazır. Sizin eşyaları da siz döşememize gerek yok arkadaşlar. Şimdi bir tane de arkadaşlar mod hilesi yapıyorum. Yine aynı şekilde odayı açıyorum. Yine buraya aynı şekilde arkadaşlar adımı yazıyorum. Ve yine aynı şekilde buraya arkadaşlar bu sefer 6 6 6 yazarak yine aynı şekilde başlatacağım. Arkadaşlar önümüzde arkadaşlar şu şekil mağaramız var arkadaşlar. Mağaramızı biliyoruz. Korkunç bir mağaramız var arkadaşlar burada. Bu da bir hile arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Modsuz bir arkadaşlar mağara hilesi var. Böcek arkadaşlar. Hatta arkadaşlar altta da giriş var arkadaşlar. Böyle bir mağaramız, hiç bitmeyen mağaramız var. Ve üçüncü olarak son hilemizi gösteriyorum arkadaşlar. 1 yaptık, 2 yaptık, şimdi sıra 3'te. Bu sefer yine aynı şekilde 1 1 1 yazacağız arkadaşlar. Ve yine aynı şekil arkadaşlar tam karşımızda şu şekil iki tane bir blok var. Böyle bir tane bir şey var, iki tane. Bu diyoruz. Bu orada şekil bir şey var. Buranın orada buraya gireceğim arkadaşlar. Şurayı da kasabileyim. Ve girdiğim arkadaşlar şu mor var ortada. Moru da kazıyorum ve alta iniyorum. Arkadaşlar burada bir gördüğünüz gibi TNT var. İner inmez patlıyor arkadaşlar. Çok kötü bir patlama ortaya çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekil TNT patladı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün modumuz bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz ve yorumlarınızı da bekliyoruz.